Merhaba. Antimikrobiyal direnç geleceğin tehdidi değil, şu anın krizi. Ve en güçlü antibiyotik de en yeni antibiyotik değil, antibiyotikleri nasıl doğru kullanacağımızın bilgisi. Öyle bir çağdayız ki elimizdeki silahları kurmak, yenilerini geliştirmek kadar önemli. İşte burada devreye bu ilaçları kullanan sizler giriyorsunuz. Ben Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doktor Ömrüm Uzun. Antimikrobiyal Yönetişim Birimimizin düzenlediği Antimikrobiyal Yönetişim Uzaktan Eğitim Programı'na hepiniz hoş geldiniz. İsterseniz hemen aklınıza gelebilecek bazı sorulara yanıt vermeye çalışayım. İlk olarak neden bu eğitim programını yapmaya karar verdik? Hepiniz farkındasınız, ufukta mucize yaratacak bir antibiyotik ya da antibiyotikler yok. Elimizdekilerle yetinmek zorundayız. Ama bunlara direnç özellikle ülkemizde çok ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Bu nedenle antibiyotik kullanımı tek tek kişilerin inisiyatifine ve donanımına bırakılamayacak kadar önemli bir konu. Bir an önce harekete geçmeli ve doğru antibiyotik kullanımı için ülke ve sağlık kurumu çapında koordine bir program oluşturmalı ve yürütmeliyiz. İşte bunun için biz kendi deneyimlerimiz ışığında bu programı geliştirdik. Program kimlere yönelik diye sorarsanız, programımız bu konuya ilgi duyan herkese açık. Enfeksiyon hastalıkları uzmanları, araştırma görevlileri, enfeksiyon hastalıklarının yönetimiyle doğrudan ya da dolaylı ilgilenen tüm doktorlara, hemşireleri, eczacıları, klinik eczacıları, klinik farmakologları bu eğitim programına bekliyoruz. Eğitim nasıl olacak? Bu bir uzaktan eğitim programı ama gerçek zamanlı değil. Yani belirli bir tarihte ve saatte bilgisayar başına oturup o dersi izlemek ya da o uygulamayı yapmak zorunda değilsiniz. Boş zamanınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu eğitim açısından size büyük bir esneklik kazandırıyor. Sertifikalı bir eğitim programı bu. Sertifikayı alabilmeniz için kayıt olmanız ve tüm ders, ödev ve sınavları kayıt olduktan sonra bir yıl içinde, yani üç yüz altmış beş gün içinde tamamlamış olmanız gerekiyor. Programı biraz tanıyalım. Eğitim programımız modüller halinde. Biraz sonra daha ayrıntılı bahsedeceğim. Sertifika için her bir modülün sınavı ayrı. Bir kısmı çoktan seçmeli sınav şeklinde, bazıları açık uçlu sorular, bazıları da ödev formatında. Ayrıca her bir modülde önemli kaynakların yer aldığı bir belge olacak. Buna ek olarak başka belgeler de modüller içinde bulunabilecek.
Programa nasıl ulaşabilirsiniz ve nasıl kayıt olabilirsiniz? Programa Hacettepe Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi web sayfasından ulaşabilirsiniz. Her bir ders ile ilgili sorunuz olursa merkez üzerinden eğiticiye ulaşmanız mümkün. Yine merkez üzerinden her bir modül için ve her bir eğitici için bize geri bildirim vermenizi istiyoruz. İsterseniz şimdi programı daha yakından tanıyalım. Programda altı modül var. Giriş modülü, antimikrobiyal direnç, akılcı antimikrobiyal kullanımı, tanısal yönetişim, antimikrobiyal yönetişim programı geliştirilmesi ve uygulanması ve eğitim. İlk modülümüz giriş niteliğinde. Modülün sorumlusu Doktor Ahmet Çağkan İnkaya. Öğrenim hedeflerini şu şekilde sıralayabiliriz. Modülü başarıyla tamamladığınızda antimikrobiyal yönetişimin temel amacını ve dayandığı temel ilkeleri tanımlayabileceksiniz. Antimikrobiyal kullanımındaki temel stratejileri, yani profilaksi, empirik tedavi, hedefe yönelik tedavi, bunları birbirinden ayırt edebilecek ve her birinin klinikteki yerini açıklayabileceksiniz ve tanısal test sonuçlarına dayalı preemptif tedavi kararının empirik tedaviden hedefe yönelik tedaviye geçişteki kritik rolünü analiz edebileceksiniz. İkinci modülümüz antimikrobiyal direnç hakkında. Modülün sorumlusu Doktor Murat Akova. Bu modülün sonunda antibiyotik direncinin küresel ve yerel ölçekteki önemini tanımlayabileceksiniz. Antibiyotik direncinin temel mekanizmalarını ve klinik yansımalarını açıklayabileceksiniz. Antibiyotik direncinin gelişiminde ve yayılımında rol oynayan temel faktörleri analiz edebilecek, antibiyotik direncinin ekonomik maliyetini tartışabilecek ve antibiyotik direnciyle mücadelede kullanılan temel stratejileri özetleyebileceksiniz. Üçüncü modülümüz akılcı antimikrobiyal kullanımı. Bu modülün sorumluları Doktor Gökhan Metan ve Doktor Gülçin Telli Dizman. Akılcı antimikrobiyal kullanımı modülünü tamamladığınızda farmakokinetik ve farmakodinamik ilkeler ışığında antibiyotik doz ayarlamasını tartışabilecek, antibiyotik alerjisi olan bir hastaya yaklaşımın temel ilkelerini özetleyebilecek, cerrahi ve cerrahi dışı profilaksi endikasyonlarını sıralayabilecek bir yetkinlikte olacaksınız. Ayrıca antimikrobiyal tedavinin başlama zamanını, spektrum genişliğini ve süresini belirlemede klinik bulgular, C R P, prokalsitonin ve mikrobiyolojik sonuçlar gibi parametreleri kullanabileceksiniz. Eskalasyon ve deeskalasyon stratejilerinin klinik mantığını, avantajlarını ve yüksek dirençli ortamlardaki uygulama ilkelerini karşılaştırabileceksiniz.
Dördüncü modülümüz tanısal yönetişim. Modül sorumlusu Doktor Işkın Pınar Zarakolu. Bu modül tamamlandığında tanısal yönetişimin preanalitik, analitik ve postanalitik fazlarının temel ilke ve uygulamalarını açıklayabileceksiniz. Mikrobiyolojik tanı yöntemlerini karşılaştırarak klinik senaryoya uygun test algoritmalarının seçimine karar verebileceksiniz. Kümülatif antibiyogram raporlarını yorumlayabilecek ve bu raporların empirik antibiyotik tedavisi seçimindeki kritik rolünü analiz edebileceksiniz. Ayrıca mikrobiyolojik tanı alanındaki yenilikçi teknolojilerin potansiyel klinik uygulamalarını ve laboratuvar süreçlerine olası entegrasyonunu değerlendirebileceksiniz. Beşinci modülümüzün konusu antimikrobiyal yönetişim programı geliştirilmesi ve uygulanması. Modül sorumlusu benim. Bu modülü tamamladığınızda ulusal ve hastane düzeyinde etkili bir antimikrobiyal yönetişim programı oluşturma ve uygulama sürecinin temel adımlarını tanımlayabileceksiniz. Antimikrobiyal tüketimini izlemede kullanılan tanımlanmış günlük doz ve tedavi günü gibi temel metrikleri karşılaştırabileceksiniz ve bu verileri kullanarak kurumsal tüketim raporlarını yorumlayabilecek yetkinlikte olacaksınız. Antimikrobiyal yönetişim programının etkinliğini değerlendirmede kullanılabilecek performans göstergelerini ve ölçütleri analiz edebileceksiniz. Ve son olarak antimikrobiyal yönetişimde bilgisayar destekli klinik karar destek sistemleri ve yapay zekanın potansiyel rollerini ve uygulama alanlarını değerlendirebileceksiniz. Son modülümüz eğitim. Modül sorumlusu Doktor Meliha Çağla Sönmezer. Bu modülün öğrenim hedefleri şu şekilde. Modülü tamamladığınız zaman yetişkin eğitiminin temel ilkelerini tanımlayabilecek ve bu ilkeleri hedef kitlenize uygun etkili bir eğitim programı tasarlamak için kullanabileceksiniz. Ve eğitim programlarının etkinliğini ölçmek için ön test, son test, kısa sınavlar, O S K I gibi farklı ölçme ve değerlendirme yöntemlerini karşılaştırabilecek, sizin amacınıza uygun olanı seçebileceksiniz. Kültüre duyarlı ve kurumsal öğrenme iklimine uygun eğitim materyali geliştirme stratejilerini tartışabileceksiniz. Sosyal medya ve dijital araçları yetişkin eğitiminin erişimini ve etkisini arttırmak amacıyla kendi eğitim programınıza nasıl entegre edebileceğinizi değerlendirebileceksiniz. Eğitim programımıza, modüllere, belgelere e, Hacettepe Üniversitesi Yaşam Boyu Öğrenme Merkezi'nden ulaşabilirsiniz. Bu eğitim programını hazırlarken hepimiz çok keyif aldık ve heyecanlandık. Umarım bu heyecanımız size de yansır ve antimikrobiyal yönetişim konusunda el birliğiyle bir şeyler yapabiliriz.